Merhaba arkadaşlar, Teknobilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Xiaomi telefonlarındaki bazı ayarlar üzerine konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar güvenlik uygulamasına giriyoruz. Burada aşağı kısımda uygulama kilidine giriyoruz arkadaşlar. Uygulama kilidinde arkadaşlar herhangi bir uygulamayı şu şekilde kilitleyebilir. O uygulamaya ana ekran üzerinden girilmesini engelleyebilirsiniz. Gizli uygulamalar kısmından arkadaşlar herhangi bir uygulamaya gizleyebilir ve ana ekranda görülmesini engelleyebilirsiniz. Şu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar ayarlar menüsüne girdiğimizde daha fazlasına tıkladığımızda buradan arkadaşlar ana ekran düzeni kilitleye bastığımız zaman ekran üzerinde bir uygulamayı silme, yer değiştirme özelliklerini kapatmış oluruz. Simge boyutuna girdiğimiz zaman buradan uygulamaların simgelerinin boyutlarını ayarlayabiliriz. Uygulaya bastığımız zaman bunu uygulamış oluruz arkadaşlar. Geri geldiğimizde ana ekran düzenine tıkladığımızda burada beşe altı ve dörde altı olarak ayarlayabilir. Ana ekran düzenini değiştirebiliriz arkadaşlar.